Arkadaşlar tabii ki de uyumuyoruz. Bugün sizlerle birlikte normal bir günümüzü geçireceğiz.
Evet.
Hadi kahvaltıya.
Değil.
Tut bakalım Asya kamerayı.
Ben kapıyı açalım.
Kapı açılmıyor. Bir saniye dur.
Bismillah.
Arkadaşlar kapı açılmıyor. Ha Asya? Yatakta bir şey mi var?
Bakayım bir dakika.
Arkadaşlar galiba karmaşık bir bulmacanın içindeyiz.
Arkadaşlar bakın. İçindeyiz.
Hadi şu kolay şeyi çözelim.
Tamam hemen okuyorum.
Bunun için buradasınız.
Okuyorum.
Yazı burada.
Hadi ben okuyayım, ben okuyayım, ben okuyayım.
Şöyle. Çabuk.
Okuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu okuyoruz sizlerle birlikte. Asya ve Ceylan. O da kilitli. Kaldığınız kaçın. Prenses Alya.
Evet arkadaşlar. <coughs> Asya okumak istemediğini söyledi. Şimdi ben okuyorum. Asya ve Ceylin. Odada kilitli kaldınız. Kaçın. Yoksa odada sonsuza kadar kalacaksınız. Prenses Alya. Ha ha ha. Arkadaşlar bu Prenses Alya'nın işi zor olacak demektir. Hadi çözelim. Aa, arkasında bir şey var. Kameradan gördüm. Birinci kedicik.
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 Ne olabilir?
Arkadaşlar şimdi bunun için
Evet arkadaşlar.
etrafımıza bakmamız lazım.
Kedicik diyor.
Kedi. Kedi, kedicik. Tatlı bir kedi gibi bir şey bulmamız lazım arkadaşlar. Kedi. Etrafına bak. Bu iş etrafa bakın. Ben oyuncaklara bakayım. Hiçbir şey yok. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Evet.
Makyaj kutusu.
Nasıl?
Gelin. Arkadaşlar burada Asya'nın makyaj kutuları var. Ben buna bakacağım.
İlk ben buna bakayım.
Şöyle kedicikli. Buradan yola çıkarak belki olabilir. Burasından aşağısından. Hiçbir yerde yok. Sen bak burada.
Burada kağıt var.
Bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şey.
Hemen okuyoruz.
Aç.
Bütün bilmeceyi bırakıyorum. 2.
2 robot.
Robot. Robot mu?
Nasıl bir robot olabilir?
Robotumuz yok ki. Robot. Robot diyor. Robot. Robot.
Robot. Bakalım.
Robot. Ne olabilir? Robot. Robot. Oyuncak robotumuz var. Oyuncak robotumuz vardı.
Evet.
Yürüyen.
Oyuncak yok.
Burada. Arkadaşlar buldum. Buldum. Bakın böyle bir robot vardı. Bu olabilir diye düşünmüştüm.
Evet, hatta çalışıyor.
Göster arkadaşlara.
Aa, çalışmıyor.
Bozulmuştur. Neyse boşver. 3. 3 mü? Üçüncü bilmece diyor ki 3. Yazıyla 3. 3. 3. 3. Sayı olarak 3 ya da yazı olarak 3 bulmamız gerekiyor.
3.
3, 3, 3.
3.
Arkadaşlar siz de gelin bizle. Bulabiliyorsanız, görebiliyorsanız arkadaşlar.
Buldum.
Ne?
Buradaki 3.
Aa, arkadaşlar 3.
Burada arkadaşlar buldum.
Buldu. Evet arkadaşlar buradan devam edelim.
Dalin.
Dalil. Ha, Dalil.
Dalinler.
Burada.
Tanesi.
Aa, burada bir kağıt var. <coughs> Buldum.
Burada olması lazım, düştü mü?
Düştü. Çıt pıt.
Çıt pıt mı?
Şu şekilde çıt pıt. Çıt pıt. Şu olabilir mi? Çıt diyor sadece. Çıt pıt.
Pıt.
Çıt pıt. Çıt pıt. Çıt pıt. Çıt pıt. Burada.
Kıt kıt. Şöyle bak lambayı.
Çıt pıt. Evet. Bulduk arkadaşlar. Televizyon mu? Bu odada televizyon yok.
Evet.
Gerçekten Asya'nın odasında televizyon yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu videolar için çok şey yapıyoruz. Bakın biri bizi odaya kilitlemiş. Gerçekten emek veriliyor. Terledim şu an, odaya kilitlenmişiz. Çözmeye çalışıyoruz yani. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Asya da arıyor hala.
<gasps> Televizyon. Televizyon kutusu.
Buldu. Hemen bak. Arkadaşlar bir gün
Burada. Şimdi açalım hemen bakalım. Açılmaz. Çekmece.
çekmece.
Çekmece olabilir. Başka çekmece olabilir.
Çekmece, çekmece, çekmece. Çekmece, bunlar makyaj kutuları. Çekmece, çekmece. Buldum. Buldum mu? Arkadaşlar gözümün önündeymiş, görmedim.
Ben şunu şey koyayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada bugün bir gün arkadaşlar bizim evde gözü kapalı makyaj videosu çekeceğiz. Mesela Asya gözünü kapatacak, eşyaları dizeceğiz. Bir eşya seçecek, ben de onun hangi görevi uyguluyorsa o görevi uygulayarak Asya'ya makyaj yapacağım.
Onu kaçırmayın.
Evet arkadaşlar bu video çok önemli ve Asya'ya giydireceğiz. Gözü kapalı seçecek. Ha, arkadaşlar okuyorum. Elbise mi? Tam burası Asya'nın odası, elbise. Ha, yerde bir elbise buldum. Prenses. Arkadaşlar Prenses Elsa'nın elbisesi buradaymış. Burada olabilir belki. Ben de öbürüne bakayım. Evet arkadaşlar bu arada bu çok güzel bir elbise şu şekilde. Şöyle. Bir saniye, kolunda ses geliyor. Buldum. Sakin ol.
Oku oku oku.
<coughs> Yumurta mı? Mutfakta değiliz.
Evet ya.
Arkadaşlar bir baktım geldim de. Tamam, şimdi sakiniz. Yapabiliriz. Sakin, etrafımıza bakalım. Sakin. Arkadaşlar şimdi yumurta dedi bize bilmece. Yumurta, mutfakta değiliz. Etrafa bakalım. Oyuncak yumurta.
Evet.
İnşallah budur ya. Buldum bile, buldum bile.
Her şeyi buraya atmayın.
Kapı mı? Kapı. Gelin arkadaşlar. Kapı, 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 kapı. Bir şey soracağım. Kapı açık değil. Anahtar burada olabilir. Bir saniye. Buldum arkadaşlar.
Ben okuyayım, ben okuyacağım.
Açıyorum hemen. Bebek. Tamam, burası oyuncak odası.
Ben
Bebek. Bebek.
çok bebek olması lazım ama şu bebek kesindir. Şu bebeğe bakacağız.
Bebek. Bakalım ne arkadaşlar.
Kırık bebek.
Ben saçına bakayım, sen vücuduna bak.
Tamam. Şuraya bakayım.
Ha, buldum. Dur dur.
Aldım.
Heh, aldı böyle, aferin. Şurayı çekelim.
Çorap.
Çorap.
Ama çok çorap var ya.
Tamam. Arkadaşlar dur bir dur, arkadaşlarımıza getirelim.
Şu ikisinde de var.
Asya dur. Arkadaşlarımıza getirelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, size zarar verdik. Pardon arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar ben bir elimle tutacağım, bir elimle size göstereceğim. Bir sürü çorap var. Görebiliyorsanız şu şekilde. Burada da var.
Şunlara da bakalım.
Ben buraya bakayım bir. Şöyle şöyle. Bunlar Prenses Alya'nın çorapları.
Aynen çorapları var. Bunlar da Prenses Anna'nın çorapları olabilir.
Hiç yok ki. Evet, onların eminiyiz.
Burada kesinlikle yok. Zaten bir iki üç tane varmış. Da
Son çorap bu. Bundan başka yok.
ben bakayım ver.
Buldum galiba. Buldum. İşte arkadaşlar buldum buldum.
Ah! Saçım kaldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi koyalım. Hemen okuyorum. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Tavşan.
Tavşan.
Tavşan orada.
Tek tavşanımız.
Tatlış bir tavşan orada. Arkadaşlar burada görüyorsanız şu şekilde bir bize yorumlara yazın. Bir saniye. Kamerada gördüm. Arkadaşlar çok seviyorsunuz bizi.
Ayna. Ayna. Arkadaşlar biz çok yorulduk. Umarım sonlara yaklaşıyoruzdur. Asya ben çok yoruldum. Biraz sen bak.
Tamam. Ayna bu ayna.
Arkadaşlar şöyle altımızda ayna var.
Böyle.
Bulmuş Asya.
Pencere.
Tamam. Arkadaşlar gelin bir pencereye gidelim. Bekle Asya. Evet arkadaşlar burası pencere. Etrafına bakın. İlk önce şu perdeyi alalım. Arkadaşlarımız da bizi görsün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pencere.
Ben de bakayım bir yerlere.
Yok. Pencere. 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 Dışarıda olabilir mi? Gidelim bakalım arkadaşlar.
Girme girme. Düşebilirsin İpek. Belki.
Arkadaşlar anahtarı buldum. Hadi. Sonunda ya. Hadi arkadaşlar Asya gel.
Gelin arkadaşlar. Aç.
Açtım. Gel. Asya gel be.
Şurada. Oh. Ayağım.
Arkadaşlar şimdi açtık biliyorsunuz kapıyı. Bir gün boyunca yaptıklarımızın videosunu atacaktık size ama çok yorulduk biz. Bunu daha sonra çekeceğiz. Bir sonraki Asya'ya gözü kapalı makyaj yaptık ve giydirdik videosunda görüşmek üzere. Biz çok yorulduk inanın ki. Bakın terledik. Böyle bir şey hiç beklemiyorduk arkadaşlar. Bunu kim yaptıysa hesabını soracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir sözüm var.
Kesin Prenses Elsa bir yerlerde saklanıyor. Onu bulacağız. Evet Asya.
Arkadaşlar sizlere bu haberi vermek istiyorum. Arkadaşlar artık okullardan dolayı video yetiştiremiyorum biliyorsunuz. O yüzden yaz tatilinde bol bol kanalımda olacağım. Ne olur beni izlemekten kaçınmayın.
Her gün video atacağız arkadaşlar. Bunlara abone gelsin istiyoruz arkadaşlar. Bu video lütfen izlense. Bu sefer yerler lavda odada kilitli kaldık yaparız. Bu sefer biz Prenses Elsa'yı kilitleriz arkadaşlar. Bir sonraki Asya'ya gözü kapalı makyaj yaptık videosunda görüşmek üzere. Bu video en kısa zamanda gelecektir.
Like, like, like.
Görüşürüz.